Evet, sıra geldi. Sinyal silecek kolumuzdaki tutukluk yapması, uzunları açtığımızda komple kapatması gibi problemi vardı. Ona müdahale etmeye çalışacağız. Bu arada airbag'imizi ilk defa ben sökmüşüm. Arkasındaki toza bakarsak model yılı da yazıyor. Oldukça düzgün gözüküyor. Sökelim bakalım. Evet, silecek kolumuzu söktüm. Üstteki bizim araca ait. Alttaki de sol tarafı kırık olan ama iç mekanizması sağlam olan bir kol. Bundaki kolu buna aktaracağım. Böylelikle bu problemi de ortadan kaldırmış olacağız. Başlayalım bakalım. Evet, bizim aracımızdan çıkan mekanizma bu şekilde. Diğer elimizdeki bulunan kol da bu şekilde. Oldukça düzgün gözüküyor. Montajını bitirip testlerini bir yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, istediğime ulaştım. Parklar, farlar, uzunlar. Bunu bu şekilde yaktığımda komple farlar da kesiyordu. Şu an onların hepsi düzelmiş oldu. Arka cama su atmıyordu. Arka cam sileceğimiz çalışıyor ama suyu da belki duyuyorsanız sesini bagajın içine akıtıyor. Herhalde hortumu kopmuş. Onu da bakacağım orayı toparlarken. Bu arada airbag lambasını yaktık nasıl ettiysek. Muhtemelen airbag'in kablosunu bağlamadan burayı montajladım. Ondan dolayı yaptı. Siz açarsanız dikkat edin. Airbag lambasını yakmayın. Makinem var, ben söndürebilirim ama siz buna dikkat edin. Evet, mutlu son. Sileceklerimiz çalışıyor. Fasıla. Arka cam. İşlemlerimiz bitti. Bu aracımıza yapacağımız son fedakarlığımız, yetiştirebilirsek kuaför yapmak. Yetiştiremezsek aslında çok da pis değil ama yine de bir elden geçirmekti. Jantlarımızı dün boyamıştık malum. Allah boncuk gibi gözüküyor. Benim çok hoşuma gitti.
Erinmeyin, yapın arkadaşlar. Araçlarınızı güzelleştirebilmek için erinmeyin, yapın. Bir de şu arkadaki suyun aktığı yere bir bakalım. Bagajda bir yere akıyor dedik. Hortum mu kopmuş acaba? Bu kopmuş. Sileceğin frezesine oturan yuva kopmuş. Neyse, burayı takarken bir de ona bakarız. Eğer çalıştırabilirsek onu da çalıştırırız. Zaten bir bu kaldı. Şu pandizot. Akümüz iadeye gidecek. Başka da bir şey kalmadı. Bir serüvenin daha sonuna geldik. Son bir part daha çekeceğim. Bu işlemler bittikten sonra. Ondan sonra aracımızı inşallah çarşamba günü teslim edeceğim. Alana da hayırlı uğurlu olsun. Güle güle binsin. İnşallah Allah kaza belası vermesin. Bizim yapabileceğimiz en iyi şeyleri yaptık. Bundan sonraki işler veya kafasına yatmayan işler alıcıda. Maşallahımız var. Dört dörtlük oldu. İçindeki eski suyu çıkartıyoruz. Antifrizini şimdi dolduracağım. Suyun devir daimini veya antifriz dolumunda böyle bir uygulama yaparsanız hem suyunuzu değiştirmiş olursunuz hem antifrizini doldurmuş olursunuz. 1 litre kadar koydum. Sistem kirli olduğu için boca etmedim hepsini. İlerleyen zamanlarda tekrar aynı işlem yapılarak antifriz dolumu yapılırsa içindeki pisliği daha da çok arındırabilir ve daha verimli olur. Şimdi bitiriyoruz bakalım.